Otur otur.
Merhametsiz sevgilim, kalpsiz kalaydın. Başka birisine nasıl gönül bağladın? Sen de benim gibi gönülden yaralı, alev alev yanıp kül gibi olaydın. Lekeledin sana olan tertemiz aşkımı. Bırakıp gittim beni, sevdim bir başkasını. Sen gelin olunca elin ayağın tutulsun. Kurduğun tüm hayaller gözyaşları gibi damlaya damlaya dökülsün. Hiç mutlu gün görme, hep boynun bükülsün. Lekeledin sana olan tertemiz aşkımı. Bırakıp gittim beni, sevdim bir başkasını. <laughs>